Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve çok değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Bir kardeşimiz yine güzel bir soru sormuş. Onu cevaplandıralım inşallah. Kardeşimiz diyor ki hocam bazen sabah namazına çok geç uyanıyoruz. Kalktığımızda takvim saatine göre e, güneşin doğmasına bir iki dakika kalmış oluyor. Mesela elli dörtte e, güneş doğacak. Biz ellide uyanıyoruz. Bu durumda ne yapmamız gerekir? Tabii ki siz de takdir edersiniz ki bu durumdaki kardeşimiz e, her şeyden önce e, sünnetlerle veya e, başka şeylerle meşgul olmadan hızlı bir şekilde sadece farzlarını yerine getirerek e, hem e, abdesti hem de namazı kılabilir. Yani abdestin sünnetleriyle değil farzlarıyla. Farzları neydi Şafii mezhebine göre? Altı taneydi. Mesela birinci başta niyet etmekti. E, yüzü yıkamak, elleri yıkamak, dirseklerle birlikte başı meshetmek, ayakları yıkamak ve bu tertibe göre yapmaktı. Bunları sadece yapar. Ondan sonra yine hızlı bir şekilde, yani bir iki dakika kalmışsa tabii ki, e, ama beş on dakika var kılabiliyorsa bu sünnetleri terk etmemeli. E, aynı şekilde namaza da eğer bir iki dakikaysa tabii böyle hani yetişmeyecekse hemen farzları sadece, yani ne yapar? Niyet eder. Direkt e, şeyi okumaz ve cehdüyü, euzuyu okumaz. Direkt Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Raddalin. Amin der. Sonra rüküye gider kalkar. Sücüdü, rükû, sücüdü yapar. Tekrar ikinci rekata kalkar. Aynı şekilde namazı bu şekilde tamamlar. Yalnız burada bir şey söyleyeyim. Ee, şöyle bir soru da burada sorulması gerekir. Ee, biz namaz kılarken vakit çıkarsa eğer namaz bozulur mu? Burası güzel bir şey. Ee, Şafii mezhebine göre namaz kılma esnasında vakit çıkarsa eğer biz namazın bir rekatını kılmışsak, yani sadece bir rekat, bir rekatını sücuda kadar gitmişsek artık vakit çıkarsa o namaz e, eda sayılır. Yani dört beş rekat kılmışsam, ne kadar kılmışsam o edadır, kaza değildir. Yani vaktinde kılmış sayılırım. Buna göre de e, sabah namazın birinci rekatını kıldım. Fatiha'yı okudum, rükûa sücude vardım. Artık güneş doğarsa da ben o namazı eda etmiş olurum. Kaza olmaz. Hanefi mezhebinde bu konuda diğer vakitler öyle olmakla birlikte sabah namazı öyle değildir. Yani Hanefi mezhebine göre bir insan sabah namazını e, geç kalkmışsa ve e, namaz esnasında güneş doğarsa, isterse ikinci rekattan sonra olsun, henüz namazdan çıkmamışsa eğer güneş doğarsa namaz bozulur diyor. E, dolayısıyla Hanefiler buna biraz daha dikkat etmesi gerekir. Şafii mezhebinde ise birinci rekatı kurtardıktan sonra diğer vakitler de öyledir. Beş vakit öyledir. E, ikinci e, rekatlarda ve üçüncü, dördüncü rekatlarda vakit çıkarsa da o vaktin namazı kılınmış olur. E, sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.